Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, hatalı meal ya da hatalı meal çevirilerine örnek konusunda belki de ilk yapmam gereken videoyu aylar sonra yapıyorum. Kusura bakmayın. Neden benden bile kaçmış? Artık o kadar normale binmiş ki, o kadar normalleşmiş ki, meal açıp bakın gördünüz mü demeyi ben bile ertelemişim, ötelemişim. Çok ilginç. Nedir bu kelime biliyor musunuz dostlar? Sünnet. Sünnet deyince ne anlıyorsunuz? Resulün yaptığı. Peki sünnete Resulün yaptığı diyenler Kur'an'da sünnetül Muhammed'i gösterebilirler mi? Hayır. Muhammed'in sünneti, sünnetül Muhammed Kur'an'da yok. Ama Kur'an'dan almışlar sünnet kelimesini. Nereden çalmışlar? Şimdi ben size bir on on beş tane ayet göstereceğim. Kelimeyi çaldıkları yer. Allah'ın yasası, geçmişlerin yasası, ilahi kanunlar, ilahi yasalar. Oradan sünneti çalmışlar. Resulün yaptığı diye yıllardır, yüzlerce yıldır, bin yıldır, bin dört yüz yıldır yediriyorlar size. Şimdi sünnet çocuğuna buradan bir mesaj yollayalım. Geçenlerde hadis kelimesini Kur'an'dan savunuyor. Sünnet kelimesini Kur'an'dan savunsana. Muhammed'in sünneti Kur'an'dan nasıl çıkıyor göstersene. Bir tek seçeneği var. Muhammed Mustafa eşittir Allah demesi lazım. Ki Allah'ın yasasını Resul'ün yasası haline getirebilmek için. Sünnetullah'ı sünnetül Muhammed yapabilmek için Muhammed Mustafa eşittir Allah demek zorunda. Yoksa sünneti Muhammed Resul'ün üzerine giydiremezler. Dostlar, Kur'an'da sünnet ve Muhammed Resul yan yana yok. Muhammed'in sünneti, sünnetül Muhammed yok. Sen e, Resul'ün sünnetini inkar mı ediyorsun? Göster. Sünnet nerede? Çok ilginç bir şey dostlar, hakikaten. İnsanların gözünün içine baka baka hırsızlık yapıyorlar. Kelime hırsızlığı. Olmayan bir şeyi başka bir yerden alıyorlar ve oraya ikna ediyorlar. Milyonlarca insanı inandırıyorlar. Sünnet Resul'ün yaptığıdır diyorlar. Sünnet Resul'ün yaptığıdır. Kur'an'a bakıyorsun. Yok. Ben size Kur'an'da deveyi göstersem, eşek desem ne dersiniz? Deve yazıyor ama eşek diyeceğim. Komik değil mi? İyi de sünnet yasa. Allah'ın yasası, sünnetullah. Nasıl oluyor da Muhammed'in yaptığına dönüyor? Nasıl oluyor? Cevap yok, kabul edeceksin. Neden kabul edelim? Neden kabul edelim kardeşim?
Bakın ben her zaman üzerine basa basa söylüyorum. Meal sayımı şu anda altmış üçe çıkarttım. altmış üç tane mealim var kütüphanemde. Bunun elli dokuz tanesi masada, kitap halinde, dört tanesi de internette, sanal alemde. Bu videoyu yapmadan önce e, sünnete sünnet yazan kim var diye baktım. Erkek bulamadım ya. Kur'an'da sünnet geçen yere sünnet yazacak erkek bulamadım. E bir tane erkek var, o da Amerika'da. Sevmeyen çok. Edip abi. Allah razı olsun. Buradan da ona selam olsun. Erhan abi bile, Ankara'dan Erhan Aktaş abimdir. Gittiğimde çayını içerim. Ya da İshak Keleş abim, İstanbul'daki dostumdur. Yasa, kanun yazmışlar. Allah'ın yasası, Allah'ın kanunu. Neden acaba? İnsanlar sünnet kelimesini bilmiyorlar mı? Orada sünnet yazıyor. Siz de oraya Allah'ın sünneti deseniz, Allah'ın sünnetinde herhangi bir çelişki yoktur deseniz, insanlar o meali anlamayacaklar mı? Size göre Rahman'ı Rahman olarak çevirirken, Rahim'i Rahim olarak çevirirken, sünneti neden sünnet diye çevirmiyorsunuz? Çünkü millet Kur'an'daki sünneti bilmiyor. Siz dahi Kur'an'daki sünneti sünnet olarak yazamazsınız. Biz bu insanlara sünneti nasıl anlatacağız? Sünnetin Allah aslında işin gerçeği Resul'ün yaptığı değil de sünnetin Allah'ın yasası olduğunu nasıl göstereceğiz bu insanlara? Hani sünnet yazan erkek göremedim derken orada bir ironi var dostlar. Sonya Cihangir. Sonya Cihangir sünnete sünnet yazmış. Ne kadar ilginç değil mi? Cesarete bak. Meal yazıyor, sünnete sünnet yazıyor. Belki Türkçesi zayıftır, ondandır değil mi? Bilemiyorum. Ama Allah razı olsun. Sünnet geçen yere sünnet yazmış. Ne kadar güzel. Şimdi dostlar ayetlerde sünnetleri size göstereyim. Ondan sonra da siz etrafınızdaki bıyıksızlara sorun. Ya peygamberin sünneti, peygamberin sünneti diyorsunuz. Ya Kur'an'dan şu peygamberin sünnetini bana bir gösterir misiniz diye. Bir göstersinler peygamberin sünneti. Buyurun dostlar. Ee, Ali İmran yüz otuz yedi. Bakın burada ilahi kanunlar diyor ya. İlahi kanunlar tatbik edilmiş.
Sizden önceki toplum, toplumların hayatına nice ilahi kanunlar tat, tatbik edilmiş ve bunların sonuçları yaşanmıştır. Gördünüz mü? Geçelim şimdi. Buyurun. Enfal otuz sekiz. Resulüm, kafirlere söyle, eğer inkar ve düşmanlıklarından vazgeçerlerse önceki bütün günahları bağışlanacaktır. Yok, eğer yeniden düşmanlığa dönerlerse o takdirde önceki nesillere uygulanan ilahi helak kanunu, yani o sünnet bunlar için de geçerlidir. Bakın geçiyoruz. Hicr on üç. Böylece onlar aynı hastalık yüzünden önceki toplumların başına gelenler ortada dururken yine de Kur'an'a inanmazlar. İşte önceki toplumların başına gelen sünnet aynen orada geçiyor dostlar. Geçelim. İsra yetmiş yedi. Senden önce gönderdiğimiz peygamberlerimize de uyguladığımız kanun budur. Buradaki kanun o mızrapla çalınan müzik aleti değil. Buradaki kanun sünnet dostlar. Bizim sünnetimizde hiçbir değişiklik bulamazsın. Buradaki kanun da yine o müzik aleti değil. Buradaki kanunun ne olduğunu biliyorsunuz dostlar. Kur'an'da sünnet diye geçiyor. Gördünüz mü? Senden önce gösterdiğimiz peygamberlerimize de uyguladığımız sünnet budur. Bizim sünnetimizde hiçbir değişiklik bulamazsın. Neden buraya sünnet yazamıyorlar dostlar? Merak ediyor musunuz? Çünkü ehli sünnet, sünnet kelimesini ambargo koymuş. İpotek altına almış. Gariplerim meallere sünnet yazmaya cesaret edemiyorlar. Kehf elli beş. Kendilerine hidayet rehberi geldiğinde insanların inanmalarına ve Rablerinden bağışlanma dilenmelerine engel olan şey sadece ilahi sünnet gereği önceki toplumların başına gelen helakın kendilerine de gelmesini yahut ahiret azabının gözlerinin önüne konulmasını beklemeleridir. Nasıl dostlar? Buradaki ilahi kanun yine sünnet. Evet, geçiyoruz. Ahzab otuz sekiz. Allah'ın kendisine helal kıldığı bir işi yapmasında peygambere bir vebal ve engel yoktur. Burada nebi geçer dostlar.
Önceden gelip geçen nebiler hakkında da Allah'ın takdir ve icraatı böyle cari olmuştur. Canlarım benim be, böyle cari olmuştur. Yani sünnet yazmamak için nasıl cümleler kuruyorlar, ne hale geliyorlar. Buradaki Allah'ın takdir ve icadı diye çevirdiği yer sünnetullah dostlar. O tam yerinde ve kesinlikle uygulanması gereken bir takdirdir. Ahzab altmış iki. Allah'ın daha önce yaşamış bütün toplumlarda geçerli olan sünneti ve yolu budur. Çağlar değişse, toplumlar değişse de sen Allah'ın sünnetinde hiçbir değişiklik göremezsin. Artık ne kadar saklasalar da elhamdülillah mızrak çuvala sığmayacak dostlar. İşte sünnetin geçtiği yerler. Bakın burada özellikle bu ayeti Ahzab altmış ikiyi Latincesini de aldım ki Allah'ın sünnetini görün, kalbinize bir şey gelmesin. Ömer Çelik ne yazmış? Allah'ın daha önce yaşamış bütün toplumlarda geçerli olan kanunu ve yolu budur. Canım benim ya. Peki neden Resul'ün kanunu işlemiyorsunuz? Resul'ün kanunu deyinsene. Meallerde diyemiyorsunuz. Bak burada Allah'ın sünneti Allah'ın kanunu yapıyorsunuz. Resul'ün kanunu neden demiyorsunuz? Tabağın dibini sıyırmak Resul'ün kanunudur. Olmuyor değil mi? Sırıtıyor. Devam ediyoruz. Fatır kırk üç. Çünkü onlar yeryüzünde büyüklük taslıyor ve kötülük planları tasarlıyorlardı. Oysa kötülük planları ancak onu kuranların ayağına dolanır. Yoksa onlar kendilerinden önceki inkarcı toplumların helakine sebep olan ilahi sünnetin kendi üzerlerinde de uygulanmasını mı bekliyorlar? Sen Allah'ın sünnetinde hiçbir değişiklik bulamazsın. Yine sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle hiçbir sapma göremezsin. Gördünüz mü dostlar? Ya sen ehli sünnet misin? Ehli sünnet olmayan mahvoldu. Ama buradaki sünnet değil. Onların kendi kelimeyi çalarak transfer ettikleri sünnet. Mümin seksen beş. Oysa azabımızı gördükten sonra inanmaları onlara bir fayda sağlayacak değildir. Allah'ın kulları hakkında uygulaya bile gele, uygulaya geldiği ve kıyamete kadar da devam edecek sosyolojik kanunu böyledir. Ah canlarım benim ya. Ya aynı siteden alıyorum. E, dostlar lütfen şuraya bakar mısınız? Sosyolojik kanunu böyledir.
İşte o zaman kafirler hüsrana uğrayacaklardır. Herhalde bu sosyolojik kanun e, ehli sünnete nasıl geçmiştir? Sahih sünnet mi? Tevatür sünnet mi? Acaba nasıl geçmiştir? Değil mi dostlar? Sosyolojik kanunu. Saklayın bakalım ne kadar saklayabileceksiniz. Evet dostlar, bu da son ayetimiz. Fetih yirmi üç. Allah'ın öteden beri uygulanan sünneti böyledir. Allah'ın sünnetinde asla bir değişiklik bulamazsın. Gördünüz mü dostlar? Bu da şurada da Latincesini koydum. Bakın sünnetullah. Görüyor musunuz? Fetih yirmi üç sünnetullah. Dostlar, yapmanız gereken şu adamların şöyle saklamalarına, mesela ne yazmış? Abdülbaki Gölpınar. Allah'ın önceden olup bite gelen yolu yordamı, yolu yordamıdır bu. Ve Allah'ın yolu yordamı hiçbir hiç değişmez. Yolu yordamı öyle mi? Allah'ın yolu yordamı. Sünnetullah'a karşı bulduğu kelime. Ee, Abdullah Ahmet Akgül. O ne bulmuş mesela? Allah'ın öteden beri gelen kanunu. Öteden beri süre gelen kanunu. Ne kadar ilginç yani. Yine Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın. Bir sürü de parantezle doldurmuş. E, altı e, kelimelik, sekiz kelimelik bir ayeti tefsire çevirmiş. Adını da meal koymuş. Dostlar, gördüğünüz gibi e, Kur'an'daki sünnet bu. Sünnetullah Kur'an'da geçen. Allah'ın yasası, Allah'ın sünneti. Herhangi bir değişiklik göremezsiniz. Şimdi sormamız gereken soru şu. Ehli sünnet olduğunu iddia edenler, isminiz çalıntı, isminiz, adınız bile sahte, Kur'an'a uymuyor. Kendinize ehli sünnet diyorsunuz, o bile çalıntı, o bile Kur'an'a uymuyor. Ehli sünnetin altında yaşadıklarınız, iddia ettikleriniz, söyledikleriniz zaten başlı başına bir skandal. Önce isminizi bir temize çıkartın. İnsanlara anlatın. Yakında bunu başkaları da soracak inşallah. Evet dostlar, şimdi gelelim videomuza. Videomuz e, Selefilerin şu vatandaşı Şimdi e, bu selefi e, vatandaş içeri girip çıkmakla meşhurdur kendisi. Ve tağuta videolar yapar. Şimdi tağutun ne olduğunu size bizzat ben göstereyim. Tağut nedir biliyor musunuz dostlar? Bu adamın söylediğine inanmak tağutluktur. Bu adamın söylediği tağutun özelliğidir. Nedir tağutun özelliği? Allah adına konuşmak. Allah adına hüküm vermek. Allah adına karar verene tağut denir. İtiraz eden var mı? Her kim ki Allah adına yasa, hüküm koyuyorsa o tağuttur. Her kim ki Allah adına konuşuyorsa o tağuttur. Allah konuşacağını konuşmuş. Adı da Kur'an. Şimdi buyurun, tağut inkarcısında nasıl tağut övülür, izah edilir hep beraber dinleyelim. Bakın tağut mu değil mi hep beraber düşünelim.
Adama şaşırdı. Yani düşünün, o ki alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bütün eksikliklerden münezzehtir. İki tane kuluna şaşırıyor Allah Azze ve Celle ve
Şimdi dostlar bakın, Allah iki kuluna şaşırır mı? Bütün her şeyden münezzeh olduğunu söylüyor. Sonra da Allah'ın şaşırdığını söylüyor. Allah kendi yarattığı kulun yaptığı eyleme şaşırıyor, öyle mi? İşte bu tağutluktur arkadaşlar. Neden? Allah'ı yetersiz görmek. Şimdi buyurun hep beraber nasıl tağutluk olur dinleyelim. Bakın adam ciddi ha. Diyor ki Allah bütün şekillerden münezzehtir ama iki tane kuluna şaşırmış. Allah Allah. Kime şaşırmış? Buyurun dinleyelim.
meleklere onları gösteriyor. Yani onların durumuna şaşırıp meleklere de diyor ki şu kullarıma bir baksanıza. Bunlardan bir tanesi diyor aleyhissalatü vesselam, gece sıcak yatağında ehlinin yanında yatarken benim yanımda olan sevabı umduğu için ve benim yanımdaki azaptan sakındığı için yorganın altından, sıcak yorganın altından kalkan ve benim huzurumda kıyama duran adamdır. Allah azze ve celle meleklere der ki şu kuluma bir baksanıza. Sıcak yatağından, eşinin yanından kalktı sırf benim yanımdaki rahmete erişmek için ve sırf benim yanımdaki azaptan sakınmak için. Allah azze ve celle bu insana şaşırır. İki,
Birinci kişiyi şimdi anlatalım. Allah bu kulunun şaşıracağını bilmiyor. Çünkü Allah şaşırmış. Yani kulunun bu kalitede olduğunu Allah bilmiyor. Allah yarattığı kulun takvasının seviyesinin farkında değil. Adam geceleyin karısının koynundan çıkmış namaza durmuş. Ne kadar büyük bir iş. Bir de bunu yapmasının sebebi kıç korkusu. Yani cehennem azabı, özür dilerim. Allah'ın rahmetine sığınacak, cehennem azabından kurtulacak, onun için kalkıyor. Adamın kalkma sebebi bu. Ve adamda böyle bir takva var ama Allah yarattığı kulun takvasını bilmiyor ve yaptığı işe şaşırıyor.
Siz Allah'ı anlamamışsınız kardeşim. Siz Allah'ın esmasını vallahi bilmiyorsunuz. Bütün inancım üzerine yemin ederim siz inanmışsınız. İnanmak ile iman etmek arasındaki farkı ben size söyleyeyim mi? Adam sizi on liralık bir malı yüz lira diye sizi inandırabilir. Adam sahte bir parayı gerçek diye sizi inandırabilir. İnanmak öyle değildir. Yani özür dilerim, iman öyle değildir. Siz inanmışsınız. Hakikaten inanmışsınız. Ama nasıl keklendiğinizin farkında değilsiniz. İman başka bir şeydir. İman Allah'a hakkıyla teslim olmaktır. Siz Allah'ta eksiklikler isnat eden rivayetleri, hikayeleri inanıyor, baş tacı yapıyorsunuz. Onun için inanıyorsunuz. Ama inanmak basit ve kolay bir şeydir. Allah'a inanmak boş bir laftır. Allah'a iman edeceksiniz. İşte ispatı. Bakın insanlar nelere inanıyor. İnsanlar Muhammed Resul'ün cennette Meryem annemizle, işte onunla bununla, Davut'un bilmem kimisiyle, onun bilmem nesiyle evleneceğine inanıyor. İnanmak kolaydır. Adam cennet var, huri var der, siz de inanırsınız. Ama iman başka bir şeydir. İman olan yerde böyle hikayeler olmaz. Adam hakikaten inanmış. İnanmış ama inanmak boş bir şey. İman ile inanmak arasındaki farkı lütfen biraz düşünün dostlar. İnanan çok, iman eden çok az. İşte görüyorsunuz bakın. Cümlenin başında diyor ki Allah bütün her şeyden münezzehtir ama diyor şaşırıyor. Şimdi Allah'ın ikinci şaşırdığı kimmiş? Ona bakalım. Haşa.
Allah Celle Celaluhu diyor bir ordu yenildiği zaman herkes dönüp kaçmışken kaçmayan, düşmanın üzerine yürüyen, öldürüleceğini bile bile düşmanın üzerine yürüyen, düşmanla çarpışan ve öldürülen insana şaşırır. Ve dönüp
Gördünüz mü? Yani cesareti veren kim? O kuluna o cesareti veren kim? Şaşıran kim? Veren Muhammed Resul, şaşıran Allah mı diyeceksiniz? Yakışır. Ehl-i sünnete yakışır. <laughs> Ya adama cesareti veren Allah, o da Allah'ın verdiği cesareti kullanan kulu. Kamikazeler cennetlik. Kamikaze nedir biliyor musunuz? Japonların intihar eylemcisi pilotları ya da askerleri. İşte bu Amerika Pearl Harbor mı, Pearl Harbor mı bir hava saldırısı var. Japon kamikazeler, adamlar gidiyorlar, uçaklarına biniyorlar dönmemek için. Gidip uçağıyla birlikte adam geminin üstüne atlıyor. İntihar eylemcileri. P K K'nın intihar eylemcileri. D H K P C'nin intihar eylemcileri.
Yani ne olacak? O kadar cesaret insanda yok mu yani? Bir insanın üzerine ölümüne gitmek Allah'ın şaşıracağı bir şey. Allah bu kuluna şaşırmış, öyle mi? Allah'a inanmayanda bile bu cesaret var. Ama siz Allah'ı hakkıyla anlayamadığınız için bunları böyle dinlersiniz ve duygulanırsınız. Neden? Çünkü tağutluk yapıyorsunuz. Buna tağutluk denir. Allah'ı hakkıyla takdir edememek. Allah'ın esmasını anlayamamak. Bir de Allah adına güzel güzel konuşmak. Neden? Buhari yazmış. Buhari ne demiş? Resul böyle dedi. Ya Buhari'nin her dediğine bir avuç tuz alıp koşmak nedir ya? Müslim demiş, tuz al koş. O Müslim demiş, tamam. Peki hiç düşünmeyecek misiniz? Hiç akletmeyecek misiniz? Ya Buhari bunu demiş, Müslim bunu demiş ama Resul bunu der mi? Bari yani en azından biraz aklınızı kullanın. Ben doğru ve mantıklısına da karşıyım. Bana Kur'an yeter. Bana Kur'an yeter. Ama siz tarikat ve cemaatleri eleştiren adamlarsınız ya. Subhanallah. Bitirsin de siz de şaşırın.
Meleklerine der ki şu kuluma bir baksanıza. Herkes ölüm korkusuyla kaçarken o benim yanımda olan sevabı umduğu için ve benim yanımdaki azaptan sakındığı için atını düşmanın üzerine sürdü ve öldürülene kadar da onlarla onlarla savaştı. Rabbimiz iki adama şaşırdı. Yani düşünün o ki
Baştan sona tekrar dinleyin, videoyu bitirelim dostlar.
alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bütün eksikliklerden münezzehtir. İki tane kuluna şaşırıyor Allah Azze ve Celle ve meleklere onları gösteriyor. Yani onların durumuna şaşırıp meleklere de diyor ki şu kullarıma bir baksanıza. Bunlardan bir tanesi diyor Aleyhisselatü Vesselam gece sıcak yatağında ehlinin yanında yatarken benim yanımda olan sevabı umduğu için ve benim yanımdaki azaptan sakındığı için yorganın altından, sıcak yorganın altından kalkan ve benim huzurumda kıyama duran adamdır. Allah Azze ve Celle meleklere der ki şu kuluma bir baksanıza. Sıcak yatağından, eşinin yanından kalktı. Sırf benim yanımdaki rahmete erişmek için ve sırf benim yanımdaki azaptan sakınmak için. Allah Azze ve
Burada hemen aklıma geldi dostlar. Sık sık da söylüyorum, kusuruma bakmayın. Yazıklar olsun o namaz kılanlara, yetimin hakkını gözetmiyorlar. Şimdi adam e, cennet e, amacıyla cehennemde yanmamak için geceleyin kalkıyor, namazını kılıyor. Allah bile buna şaşırıyor, haşa. Peki bu adam yetimin hakkını gözetmiyorsa ne olacak? Diyeceksiniz ki öyle insan mı olur? Evet, ayet var. Ayet diyor ki yazıklar olsun, Maun suresi, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Onlar yetimin hakkını gözetmezler diyor. Ne olacak şimdi?
Dostlar, bunlar e, listelerinin başına namazı koymuşlar. Namazdan soruyu geçersen artık başka soru sorulmaz diyecek kadar haddi aşan bunlar. E, Allah'ı konuşturmaları benim için problem. Zaten namazla ilgili yüzlerce video var. Lütfen dostlar şunun farkına varın. Bakın bu adam tarikat ve cemaatleri eleştiriyor. Şu anda ayet değil, sure değil, Kur'an'da yok ama Allah konuşuyor. Konuşan Allah, adına kutsi hadis diyorlar, bilginiz olsun. Bakın devam ediyor.
ve Celle bu insana şaşırır. İki, Allah Celle Celaluhu diyor bir ordu yenildiği zaman herkes dönüp kaçmışken kaçmayan, düşmanın üzerine yürüyen, öldürüleceğini bile bile düşmanın üzerine yürüyen, düşmanla çarpışan ve öldürülen insana şaşırır. Ve dönüp meleklerine der ki şu kuluma bir baksanıza. Herkes ölüm korkusuyla kaçarken o benim yanımda olan sevabı umduğu için ve benim yanımdaki azaptan sakındığı için atını düşmanın üzerine sürdü ve öldürülene kadar da onlarla onlarla savaştı. Rabbim
Evet dostlar, yine bir hadis aklıma geldi, yüzüme tebessüm geldi. O hadisi söyleyerek videoyu kapatayım. Adam ölümü bile bile, öleceğini bile bile atını düşmanın üzerine sürüyor. Gidiyor, ölene kadar savaşıp ölüyor. Yani şehit oluyor. Allah buna şaşırıyor. Sonra buna şaşıran Allah diyor ki, unutulmuş bir sünneti yerine getirene yetmiş tane şehit sevabı veriyorum diyor. Unutulmuş bir sünneti ihya edene yetmiş şehit sevabı hadisi var. Şimdi Allah bir tane şehit için korkup kaçmayıp savaşan bir tane şehit için şaşırıyor. Ama sonra herkes misvağı unutmuş, ağzına misvağı almış, dişini fırçalayan birisine Allah o şaşırdığı şehitten yetmiş tane, yetmiş kat sevap veriyor. Nasıl, iyi mi? Beğendiniz mi? Ben çok beğeniyorum. Canlarım benim. Etrafımda da bir sürü anlatıp anlatıp seyrediyorum. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.